Herkese merhaba. Bugün günlerden 13 Temmuz 2021. Akseki'deyiz. Çok sevgili abim Mehmet abinin yanındayım.
Allah razı olsun. Çok sağ olasın.
Akseki'de Mehmet abi 10 parmakta 10 marifet. Hem çiftçilik, hem fotoğrafçılık, hem anahtar kilit tamiratı. Yetişmediği yer yok.
Allah razı olsun. Çok sağ imkan dahilinde.
Evet. İyisin değil mi Mehmet abi?
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Evet.
İyi. Sizleri gördük. Binlerce şükür. Çok büyük hasret içindeydik.
<laughs> Allah razı olsun.
Bunu canı gönülden söylüyorum. Vallahi billahi.
Allah razı olsun.
Çok özlemişiz sizleri biz.
Çok sağ ol. Şimdi Mehmet abi burada aslında bahçede çok çeşitli biyoçeşitliliği yaratarak hem damla sulamayı hem serayı şimdi ufak ufak görüntülerle göreceksiniz.
Allah. Ne? Evet.
Burada da tavuk gübresini sulandırarak tavuk gübresinden azot, fosfor, potasyum elde ediyor. Ben kendisine ısırgan otunu söyledim ama tabii Akseki'de ısırgan çok fazla bulunmuyor.
Zor.
Şimdi kısmet olursa ben Karadeniz'e döndüğümde, Ünye'ye döndüğümde ona iki tohum sözü verdim. Birisi ısırgan otu tohumu göndereceğim. Burada bahçenin belli bir bölümünde ısırgan yapacak.
Evet. Ekeceğiz onu kolay.
Azot gübresi açısından. Bir de kadife çiçeği önerdim.
Kadife, evet.
Kadife çiçeği tohumu göndereceğim. Çünkü Kadir şöyle bir çekersen bahçeyi. Evet. Bakın mesela ceviz ağacı. Ceviz ağacının altına damla sulamayla biber, dolmalık biber koymuş. Bu arada bu
Patlıcan var bu tarafta.
patlıcan var arka tarafta. Bu damla sulamaları da şu anda kamerayı çeken Kadir arkadaşımız.
Hadi. Domatesler de var Hakan abim.
Evet.
Ağaçların dibinde.
Şöyle genelde bir bahçeyi çekelim. Bakın yine gördüğünüz gibi burada domates var. Her ağacın altı damla sulamayla değerlendirilmiş durumda. Kadir sen görüntüleri al abi. Biz şimdi şöyle